Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hocanız. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersimizin dördüncü ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ekonomi alanında yapılan inkılaplar. Arkadaşlar, e, Cumhuriyet döneminde, hatta Cumhuriyet'in ilanından bile önce ekonomi alanında atılan ilk adım İzmir İktisat Kongresi'nin toplanmasıdır. E, kongre Lozan Konferansı'na ara verilen dönemde on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte toplanmıştır. Öncelikle şunu bilelim. Kazım Karabekir bu kongreye, İktisat Kongresi'ne başkanlık etmiştir. Ve şöyle bir önemli detayımız var arkadaşlar. Bakın altını çiziyorum. Halkın her kesiminden yurttaşın katılımıyla, binden fazla katılımcıyla toplanmıştır. Bu ifade bazı sorularda karşıma çıkar ve kongrenin hangi yönünü gösterir? Elbette halkçı yönünü gösterir. Yani hiç kimseye, hiçbir sınıfa, hiçbir yurttaşa ayrıcalık tanınmamış. İşçi de tanınmış, memur, düzeltiyorum, işçi de çağrılmış, memur da çağrılmış, e, işveren, patron, e, asker, her kesim. İşte bu kongrenin halkçılıkla ilgili yönünü oluşturur arkadaşlar. Ve kongrede çok önemli kararlar alınmış. Bu kararlar e, adeta hani bizim bir misak-ı millimiz vardı, hatırlıyor musunuz? E, uğrunda savaşacağımız milli sınırlarımızı çizdiğimiz misak-ı milli kararları. İşte onun ekonomi alanında alınmış kararları olarak e, düşünebilirsiniz. Misak-ı iktisadi kararları alınıyor arkadaşlar. E, milli iktisat ya da milli iktisat yemini şeklinde bir yemin ediliyor. Ekonomik bağımsızlık için, milli ekonomiyi güçlendirmek için ve milli üretim seferberliği başlatılıyor. Şimdi dilerseniz hep beraber misak-ı iktisadi kararlarını inceleyelim arkadaşlar. Elbette ki yerli malı kullanımı teşvik edilmelidir. Halkın, özellikle devlet kurumlarının yerli malı kullanması sağlanmalıdır. Bakın Mustafa Kemal bu konuda çok özel bir kanun çıkarıyor. Diyor ki daha pahalı bile olsa tüm resmi daireler, tüm kamu kuruluşları yerli malı kullanacaktır.
Yine arkadaşlar yerli üretimi e, arttırabilmek için bizim yetişmiş insana, mühendislere ve teknikerlere ihtiyacımız var. Bu nedenle Misak-ı İktisadi'nin önemli kararlarından biri de teknik eğitimin geliştirilmesidir. Evet, sanayi geliştirilmelidir. Ama öncelikle ham maddesi ülkemizde yetişen, yurt içinde olan sanayi dalları kurulmalıdır. Yani bizim pamuğumuz, üzümümüz, diğer ürünlerimiz tarlada beklerken elimizde olmayan ham maddeleri işleyecek fabrikalar kurmak hayalperestliktir, gerçekçi değildir arkadaşlar. O yüzden ham maddesi yerli olan, yurt içinde olan sanayi dalları. Osmanlı döneminde küçük işletmeler açılmıştı ve bunlar Avrupalı büyük fabrikalarla boy ölçüşemiyorlardı, rekabet edemiyorlardı. İşte Misak-ı İktisadi'de diyoruz ki küçük işletmelerden daha büyük işletmelere geçilmeli ve Avrupa'yla ya da dünya markalarıyla rekabet sağlanmalıdır. Özel sektöre, özel teşebbüse kredi sağlayacak devlet bankaları kurulmalıdır. Arkadaşlar burada özel teşebbüsten kastımız nedir? Ee, aslında halktır. Halkın e, devletten bağımsız olarak bir iş yeri açmak istemesi, bir fabrika kurmak istemesi özetle nedir? Özel teşebbüs diye adlandırılır. Ee, özel girişimcilere, özel teşebbüsçülere kredi sağlayacak bir devlet bankası. Demek ki devlet vatandaşın ekonomik yatırımlarını da destekleme kararı almış. Krediler verme kararı almış. Yine yurdumuzu demir ağlarla örebilmek adına demiryolu inşaatı programı başlatılıyor arkadaşlar. Osmanlı döneminde Avrupalı devletlere, yabancı şirketlere e, belli konularda tekel olma hakkı tanınmıştı. Tekel ibaresi önemlidir arkadaşlar. Mesela e, bugün de kullanılan bir kavramdır tekel. E, Osmanlı döneminde ülke içerisindeki e, tütün ve benzeri ürünlerin işleme hakkı sadece İngiliz bir firmaya, yani İngilizlere devredilmişti. İngilizler bu konuda tekel olmuştu. Sonra Cumhuriyet döneminde bu kurum İngilizlerden alınarak millileştirildi ve adı da tekel olarak kaldı. O yüzden yabancıların kurmuş olduğu bu tekellerden kaçınılacak. E, yabancı devletlere ülkemizdeki herhangi bir ekonomi dalında, alanında e, tek güç olma hakkı asla tanınmayacak.
Ayrıca ülkemizin işçilerinin durumu, gelir seviyesi, yaşam standartları ve sosyal hakları geliştirilecek. Şimdi ise arkadaşlar sanayi, tarım, sağlık ve denizcilik alanında yapılan çalışmalara özetle bakalım. Sanayiyi geliştirmek için neye ihtiyacımız var? Fabrikalara. Fabrikaların kurulması için de halka e, teşvikler verilmesi gerekiyor değil mi? Sonuçta Osmanlı döneminde Türk halkı böyle çok büyük servetler biriktirememişti. Ticaretle, sanayiyle e, uğraşanlar genelde ya yabancılar ya azınlıklar olmuştu. İşte bu nedenle Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarılarak fabrika kurmak isteyenlere işte arazi tahsisi, vergi kolaylıkları, diğer bir takım e, harcamalarında indirimler, demiryolu ulaşımında indirim gibi teşvikler uygulanacaktı. Yine fabrikalar kurmak isteyen yatırımcılara kredi vermek üzere İş Bankası gibi bir özel banka kuruldu. Sümerbank, Etibank, Denizbank, Vakıfbank gibi daha niceleri Cumhuriyet döneminde kurulan bankalarımız arkadaşlar. Daha önce söylemiştik, birinci beş yıllık kalkınma planı uygulamaya konuldu ve artık planlı bir ekonomiye geçildi. Devlet beş yıl boyunca yapacağı yatırımları baştan plan, belli bir plan ve program dahilinde yapmaya başladı. Devlet eliyle pek çok fabrikalar kuruldu. Bakın, Teşvik-i Sanayi Kanunu ile bunu karıştırmayacağız. Teşvik-i Sanayi Kanunu özel sektöre. Özel sektör. Hani az önce bahsettik ya, özel girişimciler. Halka destek. Ama devlet de bir yandan e, özel sektörün yapamadığı, gücünün ve e, sermayesinin yetmediği yatırımları e, devlet kendi hazinesiyle, kendi bütçesiyle yapacaktı. İşte arkadaşlar, devlet eliyle fabrikalar kurulması deyince aklıma hangi ilke gelecek? Yine hatırlatıyorum size. Devletçilik gelecek. Devletçilik, bunu da vurgulayalım, unutmayalım. Ayrıca ülke içerisindeki pek çok yabancı fabrika, yabancı işletme ne yapıldı arkadaşlar? Millileştirildi. Adı üzerinde millileştirmek tabii ki milliyetçilik ilkesiyle ilişkili olacak arkadaşlar. Hemen tarım alanına geçelim. Aşar vergisi kaldırılarak çiftçinin sırtındaki ağır bir mali yük, ekonomik yük kaldırılmış oldu.
Aşar vergisinin kaldırılması halkçılık ilkesini bana hatırlatacak hemen arkadaşlar. Ziraat Yüksekokulu açıldı. Böylece tarım konusunda yetişmiş eleman açığı kapatılabilecekti. Atatürk tarafından Ankara'da bugün Atatürk Orman Çiftliği olarak andığımız Gazi Orman Çiftliği açıldı. Burada Atatürk e, örnek tarım uygulamalarıyla, deneysel uygulamalarla e, ülkemize uygun e, tarım ürünleri, tohum ıslahı, işte gübreleme, ilaçlama gibi teknikleri uygulayarak e, çiftçiye bunları e, anlatacak bir alan hazırladı. Bugün de faaliyette biliyorsunuz arkadaşlar. Denizcilik alanına geçiyorum. Denizcilik alanında atmış olduğumuz en önemli adım kabotaj kanunu arkadaşlar. Bu konuda hemen size e, kapitülasyonları hatırlatmak isterim. Osmanlı döneminde kapitülasyonlarla kendi karasularımızın ve limanlarımızın işletme hakkı maalesef ki yabancılara bırakılmıştı. Avrupalı devletlere bırakılmıştı. Yeni Türk Devleti'nin böyle bir şeye asla e, hoşgörüsü olamaz değil mi arkadaşlar? Bağımsızlığa aykırı bir durumdur. Kendi karasularımızı, kendi liman ve denizlerimizi, yolcu taşıma hakkını, yük taşıma hakkını neden yabancılar kullansın? İşte kabotaj kanunu çıkarılarak tüm bu deniz ve liman işletmeleri millileştirildi. Yine adından anlaşılacağı gibi bana milliyetçilik ilkesini çağrıştıracak kabotaj kanunu arkadaşlar. Son olarak sağlık alanında yapılan çalışmalara bakmak istiyorum. Ee, numune hastaneleri ve doğum evleri kurulmuştur Cumhuriyet yıllarında. Toplum sağlığının korunmasına çok önem verilmiştir. Ee, özellikle bu konuda bir kanun çıkarılmıştır bakın. Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu. Bu Hıfzı Sıhha Kanunu kavramını duyduğunuzda sıhhatten aklınıza gelsin arkadaşlar. Hani bu ne demek? Şaşırmayın. Sıhhat, sıhhati koruma kanunu. Ayrıca e, dönemin önemli bir hastalığı olan, çok e, canlar alan verem hastalığıyla mücadele için verem savaş dispanserleri kurulmuş ve verem hastalarının e, böyle toplumdan izole, yeşil alanlarda, doğal, bol oksijenli alanlarda e, daha rahat e, yaşayabilmeleri için sanatoryum adı verilen merkezler kurulmuş arkadaşlar.
Özellikle e, sanatoryumlar böyle dağlık alanlarda, yeşil alanlarda, kırsal alanlarda kurulur. Mesela İstanbul'da Heybeliada'da çok önemli bir sanatoryum bulunmaktadır bugün. Evet, sağlık alanında anlatarak bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.